Almanya için Alternatif Partisi yani Alternative für Deutschland destekçileri kimler? Peki neden göçmen ve İslam karşıtılar? Euronews seçimlerden kısa süre önce onlardan bazılarıyla Berlin'in doğusunda bir sokak festivalinde görüşme imkanı buldu. Meclis seçimlerinde ilk kez parlamentoya girdiler. Hatta Berlin'in bazı semtlerinde seçmenin %50'den fazlası onlara oy verdi. Şimdi Almanya'nın 16 eyaletinde varlık gösteriyorlar.
Warum ich die Alternative für Deutschland unterstütze?
AfD'yi destekledim çünkü geleneksel partilerin siyasetlerinin alternatifsiz olduğu söylenirdi.
Weil die Politik der Altparteien alternativlos ist.
Euro'yu ve Yunanistan'ı kurtarmak, mülteci krizinin çözümü gibi konular alternatifi bulunmayan durumlardı.
Angeblich. Euro-Rettung, Griechenland-Rettung, Flüchtlingsproblematik, alles ist alternativlos, es ist nichts alternativlos.
Ancak hiçbir şey alternatifsiz değil.
Ana akım politikalara alternatif. Aynı zamanda hızlı değişen ülkeye de bir alternatif. Özellikle konu göçmen ve mülteci meselelerine gelince.
Berlin soll wieder sauber werden. Es sind so viele Sachen, wo die Prioritäten falsch gesetzt werden, in der Kommunalpolitik, aber auch in der Landespolitik.
Berlin tekrar temiz olmalı. Öncelik sıralamasına yanlış olarak koyduğumuz o kadar çok şey var ki. Hem toplumsal anlamda hem de bölgesel anlamda.
Die Flüchtlingsverteilung von den ganzen, ich sag mal, Flüchtlingsheimen, die gerade im Osten von Berlin aufgebaut werden, entgegen der Absprache, also Absprache mit den Bürgern.
Mültecilerin dağılımı inşa edilen mülteci merkezlerinin dışında geneli Doğu Berlin'de ve vatandaşlara danışılmadan yapıldı.
Ich würde nicht sagen islamfeindlich, wir sind islamkritisch.
İslamofobik olduğumuzu söyleyemem. Ancak İslam'ı eleştiriyoruz.
Jeder hier in Deutschland lebende Muslim, der seinen Glauben
Almanya'da yaşayan ve dini vecibelerini yerine getiren herkes yaşamında özgür.
ist hier völlig, ja, akzeptiert.
Ancak biz İslam'ın Alman kültürü içinde yerleşmemiş ve gelişim göstermemiş bir din olduğunu söylüyoruz.
Nur sagen wir, dass der Islam als Religion als solches in Deutschland nicht kulturell verwurzelt, nicht verankert ist. Das ist ja im Deutschland Begriff des jüdisch-christlichen Abendlandes.
Almanya'da Batı Judeo Hristiyanlığı mevcut ve bu bizim korumak istediğimiz bir inanış biçimi.
Und dabei wollen wir es belassen.
Bu İslam'ın Alman kültürüne uygun olmadığını söylemenin nazik bir şekli mi? Lakin herkes aynı görüşte değil. Solculardan oluşan protestocu bir grup onlara net bir mesaj verdi. Onlara göre AfD alternatif değil, kışkırtıcı, bölücü ve aşırı. AfD'liler ise bu tanımlamayı reddediyor.
Die haben ja vorhin geschrien, die haben uns als Nazis, als Rassisten bezeichnet.
Bize Naziler, ırkçılar diye bağırdılar.
All das weiß ich natürlich, weisen wir alle natürlich von uns.
Bütün bunlar yalan. Ben, biz hep birlikte bunu reddediyoruz.
Das sind wir nicht.
Öyle değiliz ama bizi böyle etiketliyorlar.
Aber wir werden so benannt und wir werden so betitelt.
Alman merkez sağ ve merkez sol politikalarından bunalanların artık AfD'ye kaydığı inkar edilemez bir gerçek. Ama siyasi platformla Almanya'nın sosyal refah bütçesini boşaltmakla suçladıkları göçmen ve mültecileri hedef tahtasına koymaktan da hayli kazanım sağladılar. Frauke Petry geçtiğimiz yıldan bu yana AfD'nin başında bulunuyor. Adı oy kazanmak uğruna göçmen karşıtı, mülteci karşıtı söylemler kullanan Avrupa'nın diğer aşırı sağcı popülist liderleriyle aynı yerde tutuluyor.
You know, there's talk of growing success of certain far-right parties in Europe, and one of those parties is yours.
Avrupa'da bazı aşırı sağ partilerin başarısının arttığı konuşuluyor. Sizin partiniz de onlardan birisi. Siz de aşırı sağ partisiniz.
You are a far-right party.
Hayır.
We often ask the question what sort of political party we are.
Sık sık ne tür bir siyasi parti olduğumuzu sorguluyoruz. Bize oy veren insanlara, bize katılan insanlara bakın.
Look at people voting for us. We've lots of conservative and liberal people joining us.
Çok fazla muhafazakar ve liberal var.
So I think we get support from all sort of corners of the political spectrum.
Politik atmosferin her alanından destek alıyoruz. Bizi Almanya'da sağ görüşle ilişkilendirmeleri oldukça yaygın çünkü böylece bizi öcü gibi göstermeleri kolaylaşıyor.
To put us into a right corner is something that's quite known in Germany, because putting someone there will help demonize him.
Kişisel olarak kendimle veya partimle ilgili defalarca denediler ancak insanların artık uyanma çabası içinde olduklarını ve etrafında nelerin olup bittiğini anlamaya çalıştıklarını düşünüyorum.
And they tried that with my person, they tried it with the party many times, but I think people are willing and capable to wake up to understand what's going on.
AfD 2014'teki Yunanistan ekonomik krizinin arttığı bir dönemde Euro karşıtı bir hareket olarak doğdu. Ancak AfD'nin siyasi arenada boy göstermesi geçtiğimiz yıl yaşanan mülteci krizinin ardından geldi. Diğer Avrupa Birliği ülkeleri sınırlarını kapatırken Almanya yaklaşık 1,1 milyon mülteciye kapılarını açtı. Şansölye Angela Merkel alternatif yok söylemiyle kararının ardında durdu.
Şu an tecrübe ettiğimiz şey ülkemizi gelecek yıllarda meşgul edecek ve değiştirecek meseleler.
Denn was wir jetzt erleben, das ist etwas, was unser Land schon in den nächsten Jahren auch weiter beschäftigen wird, verändern wird.
Biz bu değişimin olumlu yönde olmasını istiyoruz ve bunu başarabiliriz.
Und wir wollen, dass es sich zum Positiven verändert. Und wir glauben, das können wir schaffen.
Christa Semberg, Brandenburg'da evine yakın bir yerdeki mülteci merkezinde gönüllü olarak çalışıyor. Burada az sayıda mülteci bulunsa da korku büyük. Berlin'in 2020'ye kadar mülteciler için 10 milyarlarca euro harcayacağı yönündeki haberlerse korkuyu daha da artırdı.
I was in Libya and die AfD benutzt die Flüchtlinge, um den anderen Leuten, die sozial benachteiligt sind, einzureden, wenn die Flüchtlinge nicht hier wären, dann würde es euch viel besser gehen.
AfD mültecileri, sosyal olarak dezavantajlı insanları mülteciler olmadan daha iyi imkanlara sahip olacakları yönünde ikna etmek için kullanıyor.
Ich bin nicht überrascht darüber.
Bu sürpriz değil.
Wir haben gewarnt und wir haben immer wieder gesagt, es muss hier im sozialen Bereich was passieren in Deutschland, sonst kommt irgendjemand und fängt die alle auf.
Biz her zaman Almanya'nın sosyal yapısında değişiklik yapılması gerektiği konusunda uyardık. Bu düşüncenin uygun düşmediği bir insan varsa gelsin ve tüm bu insanlara uygun koşullar sağlansın ve olan da bu.
Ja, und jetzt ist ausgerechnet der Falsche gekommen, der diese unzufriedenen Leute aufgefangen hat.
Muhammed Taha Sabri Berlin'de bir imam. 27 sene önce Tunus'tan Bin Ali'nin diktatörlüğünden kaçıp buraya gelmiş. Berlin'de kendi toplumunun sisteme çok iyi entegre olduğunu söylüyor. Ancak AfD'nin İslam'ın Alman kültürünün düşmanı olduğu yönündeki duruşunun tansiyonu artırmasından endişe ediyor. Bir yuvarlak masa toplantısı için tüm siyasi partilere ulaşmış, sadece AfD davete icabet etmemiş.
Vor einem Tag haben die abgesagt zu kommen unter Begründung, dass es unsere Moschee kein neutraler Platz ist und die sind bereit, in einem neutralen Ort mit Muslimen zu diskutieren.
Son dakikada reddettiler. Diyalog için camimizin tarafsız bir yer olmadığını dile getirdiler. Müslümanlarla konuşmaya hazır olduklarını ancak tarafsız bir yerde olması gerektiğini söylediler.
AfD'nin eyalet parlamentolarındaki varlığı gün geçtikçe artarken önümüzdeki yıl yapılacak genel seçimlerde Alman parlamentosuna girmelerine de neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Peki aynı korkuları devam ettirecekler mi?
Part of the reason for your growing popularity is that you're also creating the support through a fear factor.
Popülaritenizin artmasının sebeplerinden biri de korku faktörünü kullanarak destek buluyor oluşunuz. Evet, öncelikle hümanizmin itici güçlerine bakalım.
Well, first of all, look at the driving forces of humanity.
Bu itici güçler neler?
What are the driving forces? One is fear, and to pretend that politics lives without fear, lives without the feeling that you basically evolving people is, again, not really honest.
Bunlardan birisi korkudur ve siyasiler korkusuzca yaşıyor gibi görünür. Bu korku insanlar arasında yayılmıyormuşçasına yaşar ki bu davranışın kesinlikle dürüst bir davranış olmadığını tekrar ediyorum. Yani bu bir gerçek.
So that's one fact. On the other hand, to all those people who tell us that we frighten people, I normally answer, look at the problems that are there.
Bir başka açıdan bize insanları tedirgin ettiğimizi söyleyen herkese mevcut problemlere bakmalarını söylüyorum. Euro krizine, göçmen krizine bir bakın.
Look at the euro crisis, look at the migration crisis.
Nedenleri neler? Bu krizlere sebep olan nedir?
Where are the reasons? Where are the causes for these crises?
Bir anlamda biz mi problemi oluşturduk ya da sadece sorun hakkında konuşmaya mı başladık?
Did we sort of make the problem, or did we simply start to talk about the problem?
Problem hakkında konuşmadığımız zaman çözülmüş mü oluyor?
Is the problem getting away from not talking about it? No, it's not.